Mert Günok ile birlikte basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Kaan Ayhan, kimin oynayacağı konusunda karar hocamızın ifadelerini kullandı. Antrenmanlarda olsun, maçlarda olsun çok şey öğrendim. Avrupa Şampiyonası'nda başarılı olmak istiyoruz. Milli takım kariyerimde kendimi çok şanslı hissediyorum. Geride uzun bir yol bıraktık elemelerde, şimdi önümüzde uzun bir yol daha var, İnşallah daha güzel günler göreceğiz. Çok dengeli bir gruba denk geldik. İtalya biraz daha taktiğe yönelik oynuyor ve tecrübeli bir takıma sahip. Ancak biz de büyük ülkelerle başarılı bir şekilde mücadele ettik. Bunu tekrarlayabiliriz. Şansımız var, defans oyuncusu olarak ilk görevim mümkün olduğu kadar gol yememek. Ama gollerimle de takıma katkı sağlamak istiyorum. Kimin gol attığı önemli değil.